Merhaba, BYİNAN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir coin'den bahsedeceğim. Bu aslında çok güzel bir coin. Neden güzel diyeceğim? Coin'imizin ismi, kodu Ela, ismi Elastos. Bu coin 1,5 yıl önce piyasaya çıktı ve airdrop'tan çıktıktan sonra 65 dolardan piyasaya çıktı. Siz de şu an grafiği görüyorsunuzdur. Ve 65 dolara kadar gelip bakın burada tabii bedava ödüller, dağıtımlar derken düşe düşe 1,5, 1.4 dolara kadar düştü. Hemen gözünüzü korkutmasın. Öncelikle videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Hani her videomda şey diyorum, bilgiye yapılan yatırım en büyük yatırımdır diye ve siz şu an sadece bu videoyu izleyerek bir bilgiye yatırım yapıyorsunuz. İkincisi de şöyle bir şey, ben her çalıştığım ve danışmanlık verdiğim müşterilerime de şey derim, hani civciv olup da küçük lokma peşinde koşmayın. İşte bu tür coinler tam bunlar için. Ela coin'i toplamda göstererek anlatacağım. 23 milyon arzı olan bir coin ve şu an piyasada 17 milyonu dolaşmakta. Yani 5 milyon adet daha üretilecek, sonra üretimi bitecek bir coin. Bu tür coinlere yatırım yapıyorsanız eğer, böyle bugün alayım, yarın satayım, hani anlık alımlar satımlar için değildir. Tamamen uzun vade ve bu uzun vadedeki kastım da en az 8 ay, 10 ay, 1 yıl. Buralara böyle basa basa vurguluyorum çünkü bu şekilde söylerken bazı arkadaşlar bir ay sonraki ev kirasını, araba kirasını işte gibi gibi varyasyonları yatırıp sonra üzülebiliyorlar. Zaten videolarımızın başında da söylüyorum. Burada hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak tamamen sizin inisiyatifinizde. Benim amacım sadece bilgi paylaşmak. Bu coinlere büyük girilmez. Ela gibi coinlerden büyük bir rakamlar, yani 10 bin, 20 bin, 10, 30 bin almak tabii risk sizin, alın. Risk dememin sebebi de şu. Zaten bu coin düşe düşe en dip fiyata gelmiş. Burada en fazla düşeceği ya 1.3 olur ya 1.2 olur. Onun dışında olmaz. Hani bir cümle kullanmıştım ya, ben her müşterime civciv olup bir küçük lokma peşinde koşmayın diye. İşte burada size anlatmaya çalıştığım şu arkadaşlar. Diyelim ki bu coin'e 1000 TL para yatırdınız. 1000 lira, bunu salladım bu arada. 1000 lira sizi fakirleştirmez. Ne bileyim 1000 lira sizi batırmaz, bitirmez. Ama 20 bin, 30 bin üzer. Peki bu coin'e 1000 lira yatırıp 1,5 yıl sonra bu coin 65 dolara çıktığında sizin ortalama 50 bin lira gibi bir rakamınız olacak. 50 bin lira size ne kadar fayda sağlar? Hani bu ekonomik krizde bir nefes aldırır. Ve ben her çalıştığım müşteriye hani bilgi diyorum ya, size küçük bir bilgi daha vereyim. Zamana yatırım yapın. Ela coin alarak aslında siz Elacoin'e yatırım yapmıyorsunuz. Zamana yatırım yapıyorsunuz. Şimdiki 1000 liranızı önümüzdeki 2021'in Eylül ayında bu coin'i satış yaparak 50 bin lira bir kar elde ettiğinizde siz aslında bunu gerçekte Ela'dan yapmadınız. Zamana yatırım yaptığınız için. Hani her videomuzda böyle üstüne basa basa söylememin de mantığı buradaydı. Yani uzun vade alın, unutun, panik satışı yapmayın, büyük rakamla yani unutabileceğiniz bir parayla girin, ihtiyacınız olmayan bir parayla girin. De ki kastım, bakın bu kastım bu şekilde, yani bu örnekti. Bu coin eninde ya da sonunda bu rakama çıkacak arkadaşlar. Neden diyorum biliyor musunuz? Eğer ki çıkmayacak olsaydı bu dolaşan arz 17 milyon olmaz, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon olurdu. Yani toplam arzına, bu toplam arz ne demek biliyor musunuz? Bunu geliştiren vakıf toplamda 23 milyon adet geliştirmiş. Yani 24 olmayacak bu, 25 olmayacak. Ve ama insanlar almaya satmaya devam edecek. Ve baktığınızda buraya hani 65 dolardan 1,5 dolara, 1.4 dolara düşen bir coin ama 17 milyon dolaşımda. O zaman da sizin yapacağınız ne biliyor musunuz? 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira, yani sizi üzmeyecek bir rakam. Ama en az bir yıl unutabileceğiniz bir rakam. Yine üstüne basa basa diyorum, en az bir yıl. Yine de söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil, benim düşüncem. Bu coin'i alıp unutmanız. Farzı misal 3000 lira yatırdınız, ihtiyacınız yoktu, harcadınız bu parayı siz. Böyle düşündünüz ve bu 3000 liralık bir ele aldınız, unuttunuz, şifreyi bir kağıda yazdınız ki bunu kesinlikle tavsiye ederim. Aldığınız fiyatı da yazın, şifrenizi falan yazın, bakmayın. Ki bu Ela coin'i Binance'da yok, Türk borsalarında yok. Huobi global bir borsa ama Japonya ve Çin kökenli bir borsa. Buraya TL gönderemiyorsunuz. Kripto para transferi yapabilirsiniz. Kredi kartı gönderebilirsiniz. Alta bu Huobi'nin linkini bırakacağım. İşte biz arkadaşlar katıl butonumuzdaki altcoin incelemelerimizde bu tarz coinleri inceliyoruz. Bu tarz coinlerden yaklaşık ben de 4-5 tane kadar incelemiş olduğum ve kendi portföyüme aldığım coin'im var. Ve ben tutmaya devam ediyorum. Devam da edeceğim. Çünkü şöyle bir şey, aslında ben coin'e yatırım yapmıyorum. Ben zamana yatırım yapıyorum. Ben Ela'yı aldım. Benim hedefim 50 dolar üstüne satmak. Hani ne kadarlık aldığım bende kalsın. O yüzden oturum açı yapmadım. Başka yere transfer, hani bu boşaltamıyorum. Başka yerde yok çünkü. O yüzden açmadım oturumu.
Ben bunu 50 dolara satacağım arkadaşlar. İsterse bir yılı geçsin, isterse 1,5 yılı geçsin. Benim için önemli değil. Ben uzun vadeciyim. Evet, anlık alsatlar da yapıyorum. Anlık alsatlarımdan bir gelirim tabii ki var. Ama aslında ben uzun vadede zamana yatırım yapıyorum. Sadece isim değişiyor. Bugün Ela oluyor, yarın başka bir isim olur. 10.000 liram mı var? Hepsini Ela'yla da almam bakın. 10.000 lirasını Ela alırım ya da 2.000 lirasını. Diğer 2.000'e başka bir coin alırım. Diğer 2.000'e başka bir coin. Sonra elime biraz daha para geçtiğinde yine aynısını yaparım. 2000 lira ondan alırım, 2000 lira bundan. Ama ben Ela eğer ki farz-ı misal 5000 liralık aldıysam önümüzdeki ay bir daha Ela almam. Farklı bir coin. Sepetimde ne kadar çeşit bulundurursam benim için o kadar iyidir. Ve işte bizim katıl butonunda bu arada teşvikle ilgili de konuşmak istiyorum. 3 tane arkadaşımız teşvikte bulunmuş, bizi desteklemiş. Onlarla şimdi iletişime geçmeden isimlerini vermek istemedim. Ama hepsine tek tek de teşekkür ediyorum. Çünkü bu tür teşvikler hani 10 TL küçük bir rakam. Ama benim demek ki ben doğru yoldayım. Sizlere doğru bilgi verebiliyorum. Bir faydam dokunuyor. O rakamı biz temsili yazmıştık. Amacımız da faydam dokunduğunu görmekti ve bu faydamın dokunduğunu görmek benim çok mutlu etti, çok hoşuma gitti. Demek ki ben doğru yoldayım. Birilerine faydam dokunuyor. Bu kripto para piyasası diğer piyasalar gibi değil. Aniden sert düşer, aniden sert çıkar. Çok detayları vardır aslında. Duygu yönetimi bu işin %80'idir. Geriye kalan kısım sadece %20'lik kısım, bakın şurası arkadaşlar. %20'lik kısım, bunu bilmeseniz de, bu grafiği bilmeseniz de olur. Ama %80'lik, yani o duygu grafiğini, duygu yönetimini yaptığınızda emin olun eninde veya da sonunda siz kazanacaksınız. Ve ben hep şunu derim. 2 ay sonra kullanacağınız 100.000 lira yerine hiç kullanmayacağınız 10.000 lirayı yatırın. O 10.000 lira size 100.000 liradan çok daha fazla para kazandırır. Ama 2 ay sonra kullanacağınız 100.000 lirayı bu işe yatırırsanız kesinlikle üzülürsünüz. Evet, orada kalkar beni suçlarsınız. Ahmet'i Mehmet'i suçlarsınız ama gerçekte suç sizindir. Çünkü tek ben değil, hemen hemen kripto parayla uğraşan her YouTuber bunu söyler. Asla bir ay sonra, 2 ay sonra kullanacağın parayı yatırma. Asla ne bileyim ev kredini, harcını, borcunu yatırma.
İzleyin diğer YouTuber'lara bakın. Hepimizin ortak cümleleri aynıdır arkadaşlar. Evet, bazen bizler günah keçisi ilan edilebiliriz. Ki ben o yüzden artık böyle yorumları kapatıyorum. Yorumları kapatmaktaki de mantığım da bu. Çünkü daha önceki bir videomda da bahsetmiştim. Benim derdim bana üzüm yemek isteyen insan gelsin. Bağcıyı dövmek isteyen değil. Hani ben bir ne YouTuber olma derdindeyim, ne bileyim başka ne de bir para kazanma derdindeyim YouTube'dan. Ama benim derdim bilgi. Bilgi arayan benim kanalımda abone olsun, gelsin. Başımın üstünde, kalbimin üstünde de yeri var. Hani demek istediğim konu, toparlayalım. Elacoin Huobi borsasında alta linkini bırakacağım. Sadece küçük bir rakam alın. 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira, yani tamamen unutmayı gözden çıkardığınız bir coin. 3000 lira sizi üzmez ama bu 65 dolara geldiğinde sizi nefes aldırır bu ekonomik şartlarda. Kağıda yazın şifrenizi, borsayı, mail adresinizi, giriş bilgilerinizi ve unutun arkadaşlar. Unutun, faydasını göreceğinizi düşünüyorum ve yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kanalıma da abone olduğunuz için kanalım çok güzel bir şekilde büyümeye başladı, büyüyor, devam ediyor. Hepinize de tek tek teşekkür ediyorum.